Herkese merhaba, hoş geldiniz. Yine bir paylaşımda sizlerle birlikteyim. Bugünkü videom arkadaşlarım, şeflera veya mum çiçeği, hoya cinsi yapraktan çoğalır mı? Bu sorulara cevap vereceğim. Çünkü oldukça sıkça sorulan bir soru, merak edilen bir konu. Sizlerle tecrübelerimi, bilgilerimi paylaşacağım. Oldukça güzel, gösterişli yaprakları var şefleranın. Arkadaşlar çok seviyorum. Beş parmak çiçeği de deniliyor zaman zaman. Çünkü bu beş parmağı andırıyor. Bunun iki cinsi var. Bir böyle düz yeşil yaprakları olan, bir de ebruli yani yeşil beyazlı olan alacalı cinsi var. Bendeki bu düz yeşil oldu gördüğünüz gibi. Yaprakları düz yeşil bu şekilde. Güneşi ve yerini severse de çoğaltılması çok kolay oluyor. Yanlardan tekrar filizleniyor. Dalının yanlarından tekrar filizleniyor ve bu şekilde büyüdükten sonra dalları keserek çoğaltım yapabiliyorsunuz. Ben yaptım birkaç kez. Evet, şimdi ben yapraktan kestim daha önceden şeflerin. Şöyle göstereyim ve köklendi. Yaklaşık bir hafta içinde bu şekilde köklendi. Bunu daha önce de yaptım ben. Kesmiş olduğum şeflerimin yapraklarını atmıyorum ve suda bekletiyorum ve bu şekilde kökleniyor. Şöyle göstereyim nasıl güzel köklendiğini görebiliyorsunuz. Dalına oldukça ana dalına yakın yerden kesince bu şekilde köklenme oluyor. Fakat böyle o da köklendiği gibi hoya'yı da göstereceğim. Şurada. Hoya'nın yaprakları da kökleniyor. Kış mevsiminde köklenmesi çok daha uzun sürüyor. Çünkü yeterli ışık ve ısı olmuyor. Nasıl güzel köklendiğini görebiliyorsunuz. Şimdi bu şekilde tutar mı? Tekrar yeni çeliklerimiz olur mu? Şunda da çok az bir köklenme var. Bunu yeni koydum suya. Bu hoya cinsi de yani mum çiçekleri de çok çabuk kökleniyor ve çabuk gelişiyor suda. Yalnız ben yapraktan diktim. Bir sene önce şöyle göstereyim mum çiçeğimi. Hiçbir filizlenme, yeni bir dal vermesi yok. Ben daha önce şeflera da diktim. Yapraktan maalesef arkadaşlar çoğaltılmıyor. Toprakta yeşil kalıyor yaprakları, ölmüyor. Ama bu şekilde hiçbir gelişim de göstermiyor. Sadece bu şekilde kalıyor. Yani yeşil yaprak olarak kalıyor. Onun için eğer şeflera veya mum çiçeği, hoya cinsi yani çoğaltmak istiyorsanız da mutlaka şu şekilde göstereyim. Az da olsa bir boğumluk dal gerekiyor. Şimdi ben bunu toprağa diktiğimde henüz kökleri yeterli değil. Biraz daha köklerinin büyümesi, uzaması gerekiyor. Ben bunu toprağa diktiğimde tekrar mum çiçeğim uzayacak, çeliklenecek ve büyüyecek, gelişecek. Ama yaprak olarak diktiğimizde yani güzel köklenmesine aldanmayın, tutmuyor. Sadece yeşil kalıyor uzun süreler. Toprakta böyle yeşil kalıyor. Ben kök gelişimini takip ediyorum. Bu şekilde suya koyuyorum. Bazen dikiyorum, bazen de sadece suda gelişimine bakıyorum. Onun için arkadaşlar eğer de dikecekseniz köklendikten sonra yine de toprakta böyle birer yeşil yaprak olarak kalmasını istiyorsanız da köklenmesini bu şekilde eğer olursa toprağa dikmeye hazırdır. Bu konulara değinmek istedim arkadaşlarım. Çünkü bitki köklendirirken veya çoğaltırken, çelikleme yaparken bunlar önemli konular. Bu konulara değinmek istedim. Şeflera da bol filiz almak istiyorsanız yerini sevmesi lazım. Bu konuya da değineyim. Güneş ve bol ışık alması gerekiyor. Eğer de çok az güneş görürse, az ışık alırsa boyu uzar. Fakat yanlardan yeni filizler vermez ve hatta dallarının arası uzun olur. Yani yaprakları daha seyrek olur. Böyle dolgun yapraklı olmaz arkadaşlarım. Bazı iklimlerde, bu Akdeniz bölgelerinde falan açık yerlerde, parklarda falan yetiştiğini bu şeflerin biliyorum. Zirai dona karşı da dayanıklı değil bu bitkimiz. Onun için bu konulara dikkat edersek iyi olur bitkilerimizin sağlığı açısından. Evet arkadaşlarım, geldim bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak da bildirimleri açarsanız bir sonraki paylaşımımdan da haberdar olursunuz ve böylelikle beni de desteklemiş olursunuz. Buna da sevinirim. Evet arkadaşlarım, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Yine bir sonraki paylaşımda görüşmek ümidiyle.